Ara şey Mehmet yavaş yavaş Mehmet yavaş Mehmet yavaş. Bye. <laughs> bye bye. Allah! Allah sen Allah sen ne o yırtarım seni Bak yavaş yavaş <laughs> Ama gözün kapan gözüne girmesin Bağır da kimse şey yok Ulan ömrümden ömür aldın lan ömrümden ömür aldın. Ömrümden ömür aldın lan. Lan polis yok mu? Peki abi kurtar. Oğlum daha ne dedi Bu ben alın seni acımıyor. Abi ben daha göz kapatmıyorum ama senin böyle... Vallahi de. Yemin ederim. Yemin ederim. Yemin Tamam dur tamam tamam, tamam. sakin Saki bir nefes al Bir nefes al Bir nefes al Erhan üfle Erhan üfle Erhan üfle yanıyor Bir sakin dur bir sakin Mehmet evet. Allah seni kahretsin Mehmet Allah seni kahretsin Allah seni kahretsin Neyse bu bitti Ah oh. <laughs> Ne ver adım a ve göçereinden bu itkanı sene alması